Bugün sizlerle Red Ball dört oynuyoruz. Hmm, ses. Red Ball dört oynuyoruz. Ee, yine bir oyun değil aslında. Güzel bir oyun. Ee, önceden oynamaya pek çalışmıştım. kırk dokuzuncu levele kadar geldim ama onu geçemediğim için oyunu bıraktım. Şimdi sizlerle bunu oynayacağız. Red Ball dört gerçekten güzel bir oyun. Ah ah oh. Orada ezilecek ölecektim. Hı, tamam. At onu. La bu ne işe yarıyor ya? Bunu hiç kullanmadım ha. Aa bak öldüm hatta. Ya abi. Onu oradan atalım derken düşüyoruz. Ben onsuz da geçiyorum biraz. Uf, geçebiliyordum es eskiden ya. Niye olmuyor? Eskiden daha iyiydi bu. İyiydim bu oyunda. Abi cık, oynanmıyor. Ya bu nedir ya? Şimdi izle.
Time is the overseer of all things. It sees men build their kingdoms. It sees them become legendary. Will you build an empire that lasts forever? Game of War. Play for free now in the App Store.
Heh. Evet. Oynama oynamayı unutmuşum oyunu. Oynamaya da gerek yok artık. Hı. Allah senin ya. Ya oğlum bu nedir ya? Yıldız alalım diye gitti. Düşme düşme düşme. Hı. Değil mi değil mi? Çık. Gel şimdi. Gel. Gel. Gel daha. Gel. Gel. Değil mi değil mi değil mi?
Hı. Değil mi, değil mi, değil mi? Böyle mi olacaktık? Yo. Hı. Dur öyle. Gel oğlum şimdi. Doğru ya. Niye oraya çıkıyorsun? Böyle atlamak varken za. Evet. Ya başlayacağım ha. Şş, koçer. Öldüreyim mi seni? Tak. Ta getiren mi? Ettiririm öyle adamı. Adamı zıbartırım. Bak şimdi görüyorsunuz. Anno gupani. Şu aşağıdakinden alalım. Bu level kolay. Get bu level değilmiş benim bildiğim değil. Hayır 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 hayır. Hoppa çık kız battı çıktı zıbattı zıbattı çık kız. Ne yapacağız burada biz şimdi anlamadım gitti. Oh. Anlamadım gitti. Kalbimde bir bebektin. Söyledim içim söyledik. Ee, bir şeylerim içimde birikti. Mahcup oldum anla ama. Kızsaydın daha iyiydi. Vallahi bak. Özür dilerim, özür. Allahu Ekber. Onu da geçemiyoruz ya. Oğlum bak kırmızı top döverim oğlum seni. Bir geri. Hop. Kızsaydın daha iyiydi vallahi. Alırım. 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 Günahı nasıl? Her neyse işte öyle bir şey. Aynen. Hoppa. Sen kim sen kim oluyorsun ki yani? Oyo yeminem. Fışkırtma şov yapacağız şimdi, yapacağız şimdi. Allahu Ekber. Motherfucker. Tek kelimeyle motherfucker. Tamam nereye gidiyorum? Buradayım ben. What the fuck? Özür diliyorum, özür dilemediğim için seviyorum ne desen de sevdiğim beni bilirsin, aynı yerdeyim. Siz sen beni yüzüme, sen beni gitmen istemiyorum hiç. Bırakmasın götlerim, gözlerimizi ayrılmak. Neyse. Nasıldı lan? Şimdi şöyle sen gidersin. Sen git ben geliyorum. Ha o değirmene çıkacağım doğru. Lan oğlum. Hay ahu ya. Sen nereye? Özür diledim, özür dilediğim için sevmiyorum. Sevsem de sevmesem seni git. Ben istemiyorum hiç. Sen git aynen. Uç sen.
Aynen yürü. Zıptı çıktı, zıbı zıbı çıktı. Şimdi. O değil. Allahu Ekber. Onu değirmenle biz nasıl atacağız onu? Ay ananı ki o ya. Burada karşıya geçeceğiz galiba da. Hoş. Hoş. Saydın daha iyiydi. Vallahi bak. Fiu. Küt. Özür diledim, özür dilediğim için. Aynen. Seni üzsem de üzmesem bir git. İstemiyorum hiç bırakmasın gözlerim. Çık oraya git. Oh be işte. Eski zıplamacılardan, eski Red Ball dört oynayanlardan kim kaldı? Dur az böyle değilim. Şöyle yapacağız bekleyin. <sighs> Nereydi o? Aa işte lanet yer. Bunu kaldırıyoruz böyle. Şu taraftan. Yok bu taraftan kalkıyor. Oğlum. Şimdi o kadar gittin gittin niye orada döndün? Abi insaf. Hoppa. Ay. Al işte. Lanet bir yer daha. Abi. Oo. Aha. Şimdi yedim mi boku. Biz durmayacağız burada. Lan! Abi! Olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey. Yoksa rüyamı. Tam mutlu oldum derken geldin öptün belamı. <laughs> Böyle bu şey vardı böyle. One, two, mes su falan. Tabi tabi eğleneceğiniz bir şey diyor. Top Titans. Nasıl oyunlar? Güzel bir şey. Eski karatecilerden kim kaldı? Hoppa! İlla geleceğim ananı orada çorap çorap ettireceğim. Şimdi ne yapacağım? Aa durdu.
Şöyle zıpla. Ha. Oğlum nereye gidiyorsun? Şey, geçen gün beş abone olmuşuz arkadaşlar. İyiyiz. Gidiyoruz. Sağ olsun işte. İnşallah on abone oluruz. yüz abone olmak hepimizin hayali. Abonemiz yüze çıkarsa gerçekten bizim için iyi olacak bu. yüz abone düşünsenize. yüz kişi sizi izliyor. <laughs> Gördünüz mü? Abi olmaz böyle şey. Wow, güzel geçtik, güzel. Bekleyeceğim, koyacağım. Allah lan gitme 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 gitme. Eski zıplayıcılardan kim kaldı? Ne var lan benim de. Of. Aha, güzel yer burası. Wow. Ben havada duruyorum bebe. A Q illa seni öldüreceğim mi? Geber pislik. Wow. Adama korlar bebe. Onu alamadım ama. Cık, alamadım, ikisini de almadım. Göten cırap cırap. Seni niye götüreyim ana. <laughs> Onların istediğini yapamadık ama olsun. Oradan dönecektik, inecektik. Aha aldım be, aldım. Eski çocuklardan kim, eski zıplayıcılardan kim kalmış? Dur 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 lan dur. La bekle beni, bekle beni, bekle beni. Aha o gitti. Ol, oğlum öldün la. Vallahi senin için üzülüyorum. İkiniz için de. Ama orada kaldı, benim için de kaldı. Adama forlar. Abi bıktım denizinden. Deniz. Oh! Ah! Ama şimdi bu yaptığın nelik? Sana bakarken ben öldüm. Ya abi. Ne yapalım arkadaşlar? Bugün de böyleydi. Ay o on iki dakika. Neyse, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Benim için dislike atsanız yeter ama sizin de e, like atmayı unutmayın. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.